Az önce hareketli bir görüntü vardı. Ee, şu an görüntü dondu. Anadolu Ajansı'nın servis ettiği görüntü dondu. Donmasının nedeni de muhtemelen İsrail askerleri kameraya ateş etmesi ya da bir cisimle vurup kamerayı devre dışı bırakması gösteriliyor. Neydi o? Son kalan gemi. İsrail e, zalimliğinden, uluslararası sularda hak hukuk dinlemeden korsanlık faaliyeti yapan, insanları gasp eden, gemilere el koyan İsrail zulmünden dün kaçmayı başaran son bir gemi. Arkadaşlar neydi ismi? İsmini unuttum, onu da söyleyebilirseniz bana. O son gemiye de, Marine isimli son gemiye de İsrail askerleri ee, çıktılar. Gemideki insanları alıkoydular. Şimdi dünyanın gözünün önünde canlı yayında bu zalimlik gerçekleşiyor.
Evet.